Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Volkswagen Passat B5.5. İlk defa 1972 yılında üretimine başlanan Passat'ın 5. neslinin makyajlı kasasıyla yani B5.5'la birlikteyiz. Test konumuz olan araç 1.6 litrelik 4 silindirli Hitler diye tabir edilen atmosferik beslemeli bir motora sahip ve manuel 5 ileri şanzımanla birlikte geldi. Modelin en düşük güç verilerine sahip olan bu motor ülkemizde oldukça fazla satılmıştı. Öncelikle bu otomobili bize sunduğu için Sivas Hedef Otomotiv'e teşekkür ediyorum ve videoya başlıyorum. Aracın totalde 1.6, 1.8, 1.8 turbo, 2.0, 2.3 ve 4 litrelik benzinli motorları, 1.9, 2 ve 2.5 litrelik de dizel motor seçenekleri var. 1997 yılına gelindiğinde Passat'ın muhteşem tasarımlı bu nesli gün yüzüne çıkmıştı. Bu otomobil güncel Audi A4'lerle aynı platformu paylaşıyordu ve Volkswagen'in artık yeni yüzünü yansıtıyordu. Volkswagen bu yıllarda daha kaliteli bir marka olma yolunda ilerlerken otomobillerinin de kalite düzeyini neredeyse arşa çıkarmıştı. Bu otomobil de onun örneklerinden bir tanesi. Test konumuz olan aracın üzerindeki motor 102 beygir güç ve 148 Nm tork üretiyor. 1300 kilo civarında ağırlığa sahip olan bir otomobili 12.7 saniyede sıfırdan 100 kilometreye çıkartabiliyor arkadaşlar. Tabi 1.6'sı oldukça fazla satıldı ama bunun 1.8 turbo ve 1.9 dizeli de bir hayli fazla satılmıştı. Test konumuz olan araç Trendline donanım paketine sahip, yani Passat'ın en boşu. Ama bazı ekstraları var. O dönemlerde Passat'larda yani Volkswagen'lerde tıpkı premium otomobiller gibi boş versiyonunu bile alsanız bazı opsiyonlar alabiliyordunuz. Mesela bu otomobilde dijital klima ve koltuk ısıtma gibi donanımlar var. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Önde arkadaşlar mercekli farlar var ve alt tarafta sis lambaları var. Bu ön tarafın, ben buna kuşaklı tasarım diyorum. Bu kuşaklı tasarımı oldukça güzel gözüküyor. Volkswagen'in birçok otomobilinde bunu görüyorduk farklı şekillerde o zaman ama hakikaten benim de en sevdiğim Passat nesli bu nesil. Hem konfor olarak hem de tasarım olarak. Yan tarafa geçtiğimizde yanda burada 195, 65, 15 jant ve lastikleri görüyorsunuz. Passat'ın Comfortline, yani bunun bir üstünde alsanız 15 inç lastiklerle alabiliyordunuz. Yani genel anlamda konfor odaklı bu köfte lastiklerle tasarlanmış bir arabaydı. Ön tamponun altında yan marşpiyeller, arka tamponun altı siyah kaplanmıştı. Bu bence çok güzel bir kullanışlık detay. Yine siyah renk gövde kuşaklarımız var ve omuz çizgisi şimdiki Volkswagen modelleri kadar belirgin değil. Arkaya geçtiğimizde yine klasik bir Alman tasarımı, yumuşatılmış sert hatlar bu otomobilde de var. Yine burada ikili stop lambası, bu da makyajla birlikte yenilenen bir şeydi ve bir tane Passat yazısını görüyorsunuz. Bagaj kapağını buradan bir tuş vasıtasıyla açabiliyoruz ve burada 480 litreye yakın bir bagaj hacmi var. Şu sağ tarafında da bir tane 12 volt çıkışı var gördüğünüz gibi. Yine burada bir avadanlık ve çok kaliteli bir kaplama var bagajın diğer kısmı gibi. İki tane amortisör. Bu bagaj kısmının kollar içeri girmiyor. Bu güzel bir kullanışlık detayı. Ve şurada da şöyle güzel sağlam bir plastik kaplama var. Buradan tutup Bagajı kapatalım ve şimdi içine doğru geçelim. Oldukça güzel kapı hissiyatları var. Kapı içleri hafif yumuşak malzemeyle bezenmiş. Burada kapı kolları krom kaplı. Camlar 4 tanesi tam otomatik çalışıyor. Şuralar kumaş kaplı. Biraz sert ama kumaş kaplı. Ve kapı çekme kolları da gayet sağlam. Arkada kapı içi gözleri yok ama şu malzeme de üsttekilerle aynı kaliteye sahip. Bir şeyi ayırmamış yani Volkswagen. İçine doğru baktığımız zaman burada yine kocaman bir şah tüneli görüyoruz. Çünkü bu otomobilin 4 çeker versiyonları da var. Ki ben de Passat B5.5'un 4 litrelik W8 motorlu 4 çeker versiyonunun videosunu yapmıştım. Koltuk yanlarında airbaglerimiz var. Burada bir kol dayanağı var gördüğünüz gibi. Herhangi bir yerinde bardaklık yok ve şurada bir tane şöyle gözümüz var arkadaşlar gördüğünüz üzere. İçine biniyorum. İçeride burada aydınlatmalar, şurada tutamaklar var 4 tane. Yani ön taraflarda da mevcut ve askı aparatları, ayarlı emniyet kemeri mandalları ve yanda da airbagler mevcut. Arkadan ön tarafa benim gözümün önünden tam olarak bakış bu şekilde. Yani arkada bayağı bir çökerek oturuyorsunuz. Burada aracın baş mesafesi şöyle göstereyim. 5 parmağın üzerinde, benim boyum 1.78 ve diz mesafesi de şöyle. Ön koltukların dizaynı, yerleştirilme şekli ve arka koltukların biraz böyle rahat olması, çökerek oturmam burada. Dönemin ve hala devam eden premium otomobillerin içerisinde oturma algısıyla aynı. O çok fazla dikkat çekiyor bu otomobile bindiğinizde. Yine şurada da görüyorsunuz bir alarm tuşu yeri mevcut bunda ve öne geçiyorum. Kapı hissiyatları güzel. Önler arkada göre bariz daha ağırlar arkadaşlar. Kapı yüzeyleri arkadakiler gibi. Yine burada da yumuşak malzemeler kullanılmış. Yan aynalar elektrikli. Burada kapı açma kilit tuşlarınız, dört cam otomatiğiniz ve tutma yeriniz var. Bunlar kroniktir. Biraz gıcırdar arkadaşlar. Altta kapı içi gözleri var. Altı bir pedle kaplanmış. Dönemin Golf 4'leri de böyleydi. Benzin depo kapağı ve bagaj kapağı açma tuşu burada. Burası biraz küçük yalnız. İçine doğru geçtiğimde içeride oldukça rahat klasik Volkswagen koltuklarını görüyorsunuz. Derinlik ayarı sadece sol önde mevcut. İçine biniyorum. İçeride burada far kumandaları, havalandırma menfezi, burada iç ışık ve far yükseklik alçaklık ayarı. Şurada bir tane göz var. Bu bayağı derin, altı da bir pedle kaplanmış ama bir kapağı mevcut değil. Burada derinlik yükseklik ayarlı bir Volkswagen direksiyonu görüyorsunuz ki ben bu direksiyonları epey bir seviyorum. Öyle çok güzel oturuyor. Yine makyajlı kasayla birlikte gelişen, değişen, mavi ışıklandırma olan, çünkü eskileri kırmızıydı. Bu kırmızı mavi bir kadran görüyoruz burada. Bu kadranları ben bu grupta bayağı bir seviyorum yine. Şöyle size buradaki ekranları göstereyim arkadaşlar. Şöyle size buradaki ekranları göstereyim arkadaşlar. Şöyle ışıkları açtığımda da gördüğünüz gibi mavi kadranlar oldukça şık duruyor. Bu arada bu otomobilde hız sabitleyici opsiyonu da var. Şu sağ taraftaki kol vasıtasıyla yol bilgisayarı verileri arasında geçişler yapabiliyoruz. Anlık tüketimi falan bile görebiliyoruz burada arkadaşlar. Ne kadar menzili olduğunu, ortalama hızını görebiliyoruz. Yine bu ortada şu yukarılar yumuşak plastiklerle bezenmiş. Şurası yine öyle. İki tane havalandırma menfezi, dijital bir klimamız. Alt tarafta Volkswagen Gamma yazan bir ses sistemi. Şurada koltuk ısıtmalarımız var. ESP off tuşu. Şurada bir göz var. Bu derin ve altı bir pedle. Şöyle bir pedle kaplanmış bir göz. Şurada çakmaklık ve bir küllük var. 5 ileri şanzımanın kolu burada ve şurada iki tane bardaklık. Onun arkasında da şöyle bir göz yer alıyor. Sağ tarafta burada kilitli bir torpido kapağı var. Burası soğutmalı aynı zamanda ve içerisi kaplı. Sadece kapağı kaplı değil. Kapağı zaten birazcık da zayıf. Kalitesi düşük.
Yukarı çıktığımda yukarıda burada ışıklı makyaj aynaları ve otomatik kararabilen iç dikiz aynası mevcut. B5.5 Passat'ın en baz versiyonunun detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlayayım. Bakalım bu 1.6 litrelik motor nasıl gidiyor onu size gösterelim. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ya da ben hoş geldim.
<laughs> Hoş geldin sen de.
Eyvallah. Passat'la beraberiz. Ya bu B5.5'un 1.6 motoru ne kadar çok isteniyor ya. Hakikaten bayağı talep ediliyor.
Bayağı talep edildi.
Niye? İşte en büyük sebebi şu. Ya bir Passat biniyorsun. Fiyatı nispeten makul. Hani bu paralara bu firmanın, yani mesela Bora'yla bunun fiyatı çok yakın.
Evet.
Hani bakınca. 1.6 tamam, performansı çok iyi olmayabilir ama diyor insanlar. En azından Passat işte alırız zaten Hitler motor, masrafsız, şunsuz bunsuz. 1.8 turbodan ve 1.9 dizelden daha şey görüyor insanlar bunu. Uygun maliyetli görüyorlar. Bakınca öyle de yani bir anlamda daha uygun maliyetli bir araba. Motor yürütme anlamında daha uygun maliyetli bir araba. 1.6 litre hacmiyle beraber ne kadar bunun fiyatı şu an?
94 bin lira sadece.
94 bin lira. Kaç modelde?
2004 model.
2004 model zaten, son 2005'ten sonra artık yeni kasası geliyor. B6 kasası geliyor. Yani baktığın zaman 2004 model Passat 94 bin lira çok diyebilirsin ama yok, arabada yok yani hani. Ne alacaksın 94'e? Yeni bir tane araba söyle.
<laughs> Söyleyemem.
Söyleyemezsin. Bu işi yapan biri olarak. Şimdi Passat'ın içerisine ilk bindiğimde dikkatimi çeken şey şu. Ya araba pamuk gibi. Yumuşak bir defa. Koltukların minderleri sert ama arabanın kendi yumuşak. Tamam, süspansiyonlar iyi. Mesela debriyaj. Ya o kadar güzel bir yerde, o kadar güzel bir konumda, o kadar yumuşak ki hakikaten insanın hoşuna gidiyor. Direksiyon yine hakeza öyle. Bir tık sert sadece ama çok değil. 1.6 motor ama devirlenme karakteri yine pamuk gibi arabanın. Böyle çok tatlı devirleniyor, tatlı gidiyor, memnun ediyor seni. O böyle bir insanın bayağı bir dikkatini çekiyor ilk etapta. Baksana şu vites geçişleri hakikaten çok çok iyi. Bak burası çok bozuk bir yer mesela.
Evet.
Burada böyle süspansiyonun şeyleri, tepkileri falan çok çok iyi. Araçta tabii şöyle bir şey var. Süspansiyonlar yumuşak olduğu için bu köfte lastiklerle de beraber bu arabayla uzun yola çıkıyorsun, oturtuyorsun. Öyle yumuş yumuş ne kadar güzel gidiyor. Ama virajlara falan girdiğin zaman, ben direkt süspansiyondan başladım, yol tutuşundan devam edeyim. Virajlara falan girdiğin zaman da bunun dezavantajını görüyorsun. Özellikle burun kısmından, arabanın elinin altından çok böyle zorlarsan, virajdan viraja atlayayım dersen kayıp gitme isteğinin olduğunu anlıyorsun. Bak şura aşırı sert bir yer ve muhteşem.
Gayet konforlu bir
Mesela benim araba küt, dibine vuruyoruz, geri geliyoruz. <laughs> Senin araba da öyledir muhtemelen. Bir de 90'da girdim yani oraya, böyle Sivaslılar bilir burayı. Karşıyaka'nın girişinde gerçekten güzel. Arabada bu arada LPG'miz de var arkadaşlar. Şöyle hemen bir durayım ve direkt 0-100 ile şurada başlayalım müsaaden varsa.
Başlayalım tabii ki de.
228 bin kilometrede bu arada. Çekiş kontrolümüz falan da aktif çalışıyor. 5500'de vites değiştirdim. İlk böyle motorun atılması falan güzel aslında. Gayet yeterli. 70. İlk böyle bir hep vites değişiminde kafa kaldırıyor üst devirde. 90. 100. Burası acayip bozuk bir yol. Acayip konforsuz bir yol. Ama dönemin C kasalarından daha iyi hissettiriyor hakikaten. Mesela 120 kilometre hızda gidiyorum şu an. Devir oranları tabii Hitler motor birazcık kısa. 130 kilometre hızda 4000'in bir tık altında gidiyoruz arkadaşlar. Bu arabanın zaten şöyle söyleyeyim, yürümesi için bu motorla beraber şanzıman oranlarının kısa olması lazım. Bu arada ön ağız sütunlarında da airbagler var. Onları da söylemiş olayım. Yürüyor, güzel gidiyor, sıkıntı yok. 140, 150, 160 rahatlıkla gidiyorsun ama dediğim gibi şanzıman oranları biraz kısa olduğu için birazcık motor gürültüsü oluyor. Ha şöyle bir Bora'da bir Golf'teki kadar çok gelmiyor bu arabaya motor sesi. Yalıtımı çok çok daha iyi. Rüzgar sesi şöyle mesela, hatta şurası da düz bir yol. Şurada mesela küçük bir 0-100 yapalım. Rüzgar sesini dinlesinler, yol sesini falan. Baba hızlanması yapayım. Evet, 4000 devirde vites değiştirmeli. Ama çok pamuk gibi ya. Yani bir hıza çok rahat ulaşıyor motor. Zorlanmıyor çok fazla. Mesela şu an bak 100 olduk. Yani 115'lerden sonra falan rüzgar sesi geliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. O dönemden bu döneme Passat'ın yol sesi rüzgar sesi anlamında bir farkı yok. Yenileri de böyle. Hakikaten böyle. Ama şu var. Bu arabada yüksek süratlerde gittiğin zaman rüzgar sesi uğultuya dönüşüyor. Yani 140'tan sonra falan uğultuya dönüşüyor. Şeyde öyle değil. Mesela yenilerinde öyle değil tabii ki. Görüş açıları gayet güzel bu düz tasarımlarda ama bu aynalar biraz yukarıda. Biraz böyle aşağı indirerek kullanman lazım. Aşağı indirdiğin zaman da böyle farklı bir hissiyatın oluyor. Ama makyajsız kasalarına göre daha iyi aynalar. Makyajsız kasalarında pek hiçbir şey göremiyordum. Bunda bir tık daha iyi. Şanzıman ve motor düşük hız, düşük devirlerde de gidebiliyor. Şu an mesela 1300 devir, 1400 devir bandında gidiyoruz. 40 km hızda, 4. viteste. Yine gayet rahat ilerliyor. İşte titreme, çatlama şu olmuyor. En fazla çekmiyor yani. Hani o. Ama ekstra bir şey yok. Motor gerçekten çok pamuk gibi çalışıyor. Bu da insanın oldukça fazla hoşuna gidiyor. O yüzden mesela B5.5 binen, özellikle 5.5 makyajlı kasayla biraz daha iyi. Makyajsız bile olsa binen bir daha bu arabayı çok özler. Mesela o zamanlar ben hatırlıyorum, bunu hep söylerim. B5, B6 alanların bir kısmı satıp B5.5 geri almıştı.
Bu arabayı geri almışlardı yani. Bu araba daha çok hoşlarına gidiyordu. Dönemin klasik Alman tasarımını yansıtıyor bu araba. Yol sesi arabada çok fazla yok ama biraz böyle yüzün üstüne çıktın mı gelmeye başlıyor. O da malum. Arkalar bağımsız süspansiyon bu arada. Arkası güzel yere basıyor. Yüklediğin zaman iyi gidiyor. Hiç o konuda bir sıkıntı yaşamıyorsun. Yakıt tüketimi şehir içinde yaklaşık 11 litre civarında. Şehir dışında da 7'nin altına pek zor. Yani çok böyle stabil yoldaysa düşersin de normal kullanımda pek bir zor. Genel olarak her şeyi sunan bir araba bu araba. Hala daha. Bakımlı bir B5.5 alırsan, bulursan al bin. Çok ciddi bir elektronik problemi yok. Yani ilerleyen dönemlerde yaşa bağlı ne yaşarsın? İşte klimasını kontrol edersin. Ne bileyim arabanın motorun ateşlemesi, bu LPG'de kullanıldığı için ateşlemesi önemli. Ateşlemesi zaman zaman arıza verir. Soğutma tertibatı bunlarda sık arıza verir. Sık dediğimden işte 5 senede 6 senede bir arızalarını değiştirirsin. Kullanımına bağlı. O. Onun dışında da pek bir sorunu yok. Almanı Japon'u bu motor zaten baktığın zaman. Yapması, tamir etmesi de oldukça kolay olan bir motor. Peki sen ne diyorsun? Yorumlarını da merak ediyorum.
Ben Eren, babamın hedef otomotiv dediğim gibi.
Evet. Sen de bizim şey vazgeçilmez.
İlk takipçilerinden sayılabilirim.
Şöyle bir de sizin meslek hep genel olarak bizde şey çok. Hakim, savcı, doktor, öğretmen.
Heh, doktorum ben de bu arada.
Acayip fazlayız. Aynen, acayip fazlayız.
<laughs> Onu da söyleyeyim hadi.
Yani her yerde hastaneye gidiyorum abi diyorum lan teşkilat acaba bir WhatsApp grubu var bizi mi paylaşıyor arada falan gibisinden.
Bu arabayı çok fazla uzun süre binme imkanım olmadı açıkçası ama kasası itibariyle de zaten hep bildiğimiz o efsane Passat yani. Hatta bana kalırsa en iyi kasası.
Passat'ın. Birçok kişi için öyle.
Evet, yani gerçekten en iyi kasası. Ve nispeten hani bir atmosferik motora göre de en iyi motor seçeneği denilebilir yıllarına göre.
Ya mesela güçsüzse bari yürütme maliyetleri uygun olsun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Mesela bu onu sağlayabiliyor. Ben eski bir Opel alacağıma Volkswagen alırım.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yani net söyleyeyim yani onu.
Kardeşim uzun süre kullandı aracı. Bir sıkıntı, bir problemini de yaşamadık çok şükür. Ve gayet güzel, sıhhatli bir araç diyebilirim.
Peki mesela baban işte galeri işi yapıyor.
Evet.
Bir galerici Passat B5.5'u kolay alır mı yani?
Kesinlikle kolay <laughs> alır.
Öyle mi? Yani sizin gözünüzden de alsat anlamında mantıklı bir araba yani.
Alır alır. Kesinlikle. Zaten talep eden de çok, soran da çok, arayan da çok.
Hemen zaten satmışsınız arabayı da.
Yani denilebilir. <laughs> İnşallah.
Yani anlaştık diyorsun şimdi.
Yani
Vallahi güzel. Peki sence bu arabanın en iyi ve en kötü yanı?
en iyi yanı bence kasası, kozmetiği çok güzel. Ben kasasını çok beğeniyorum. En kötü yanı da kimine göre bence çekişidir sanıyorum atmosferik motor olduğu için.
Hı hı.
O da gayet doğal zaten.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Passat B5.5'tan bu kadardı. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.